Tamam bak dediğim gibi cool cool cevaplar vermek yok, tamam mı? Eğlenmek için buradayız.
Tamam oğlum, tamam hadi hadi.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Niye her seferinde merhaba ben Hakan diyorum? Herkes biliyor zaten kim olduğumu. Neyse yanımda Furkan var. Furkan Aurora ile ilk maçındı.
Ege yok mu yanında?
Fena oynamadı.
Yanında Ege yok galiba.
Pardon Ege.
Ben gidiyorum.
<laughs> La o kadar kill aldı taşıyacaksın tabii, Allah Allah. Ege, o dive'dan sonra kazandık dedim mi bu oyunu?
Yani orada Draven'la kill alıyorsun ya, böyle artı gold geliyor. Ah.
Kaç geldi orada? Artı kaç yazısını gördün?
Yani oğlum erken dakikalar olduğu için çok gelmedi de hani her aldığımda böyle artı 100 artı 100 artı 100.
Oğlum dakika 7'de dünyada en hızlı ebedi kılıç kasan oyuncu olduğunu biliyor muydun?
Flat oynuyorum zaten, oradan gold geliyor. Teşekkürler.
<laughs> Yok ben salladım zaten, öyle bir şey yok da.
<laughs>
<laughs> Ama dakika 7'de aldığın için muhtemelen öyledir yani.
Olabilir, evet.
Furkan sana geleceğim. Şimdi kill alamadın ama. Ama iyi oldu yani, iyi oynadın yani.
Ya.
Hadi düşünsene, bak şimdi o kadar kill aldırıyorsun AD carry'ne. Sonra QSS almadığı için koşup koşup ölseydi, kaybetseydiniz nasıl bir mentaliteye sahip olurdun?
Üzülürdüm. Ama Ege biliyor onları, hani şey yapmıyor. Full aggro gitmiyor. Defansif gideceği zaman gidiyor. Zaten aldı galiba bu oyun.
Yo, çok geç aldı. Bir kere öldü o yüzden.
Yo. Ama orada bizim hatamız vardı. Ege'lik bir şey yoktu. Yani girmememiz lazımdı oraya.
Ha.
Ben hata yapmam.
Aynen.
<laughs> Dur, mikrofon yoktu.
<laughs>
Yarın kimle oynuyordunuz siz?
Galatasaray. Galatasaray.
Galatasaray'a karşı yine böyle bu tarz bir oyun mu düşünüyorsunuz, yoksa daha yavaş oynayıp daha böyle makro tarzında mı gideceksiniz?
Yani drafta bağlı. Koçumuza böyle bir ilahi bir güç gelirse, draft kazanırsak her şey olabilir.
<laughs>
Çok değişik picklerim var.
Ama bugün kazandı gibi ya draftı. Bana öyle geldi.
Bugün iyiydi.
Bugün iyiydi yani.
Aynen.
Peki. Aurora playoff'lara kalacak mı? Hadi son sorum bu da.
Ben varsam kalacak. Yani şey yok.
Ya bak dedim cool cool cevaplar yok demedim ben sana, Allah Allah.
Devam, ben varsam bir şey haftaya bir şey olmazsa kalacağız.
Ben neyse.
Yani kalacağız abi. DP yendiğimiz zaman zaten kesin kalıyoruz. Ama Galatasaray'la Galacticos'u da yeneceğiz. Sonra 5. sıraya gideceğiz. 5. sıradan 4. ile oynayacağız. 4.'yü direkt yeneceğiz. Ondan sonra oradan yarı finale gideceğiz.
Ha yine klasik Türk filmi diyorsun. Her takımın klasik Türk filmi oluyor bu.
Aurora'nın yarı final şeyi işte.
Yarı finale çıkıyor her zaman.
İyi Ege, tamam. Öne geçtiğinde her maçı taşıyabilir misin?
Takım trollemezse evet.
Hep takım.
<laughs>
<laughs> Hep takım, hep böyle.
O hep perfect oyun. Ege her zaman perfect. Her zaman takım.
Allah Allah. Tamam. Çok teşekkür ederiz abi. Böyle bir röportajdı işte. Yine garip garip röportajlar. Öğreneceğiz ama öğreneceğiz. Teşekkür ediyorum ben.